Kalmışız. Basınç bitti değil mi? İklim elemanlarda basınç bitti. Şimdi neyi anlatıyoruz? Rüzgar diyoruz arkadaşlar. O zaman konu başlığımız neymiş? Rüzgar. Rüzgar. Evet. Rüzgar nedir arkadaşlar? Basınç farkında meydana gelen yatay yönlü hava akımına biz ne diyoruz? Rüzgar diyoruz. Nedir? Basınç farkında meydana gelen yatay yönlü hava akımına rüzgar denir. O zaman yazalım. Basınç farkından meydana gelen yatay yönlü hava akımına denir. Akımına denir. Diyor ki basınç farkında meydana gelen yatay yönlü hava akımına biz ne diyoruz? Rüzgar diyoruz. O zaman rüzgarın meydana gelebilmesi için ne olması lazım? Basınç farkı olması lazım. Bunu sakın unutmayın. Sorularda geliyor. Rüzgarın meydana gelebilmesi için aşağıda verilen özelliklerden biridir. Ne olacak? Fark olacak. O zaman diyoruz ki rüzgarın meydana gelmesi için ne olması lazım? Basınç farkı olması lazım. Basınç farkı olmalı arkadaşlar. Ne dedik? Rüzgarın meydana gelmesi için basınç farkı olması. O zaman fark basıncı yaratıyor arkadaşlar. Rüzgar her
Ters yönde
zaman yüksek basınç merkezinde alçak basınç merkezine doğru eser arkadaşlar. Tamam. Demek ki bize ne diyor? Rüzgar nerede meydana geliyor? Yüksek basınçtan alçak basınç merkezine doğru eser.
yüksek basınç merkezinde.
Yani şuradan şöyle geliyor arkadaşlar. Dün söylemiştik değil mi diğer önceki derste? Ne demiştik arkadaşlar? Burada rüzgar nerede nerede? Sınava girdik. Aha, alçakta mı yüksek, yüksekte mi? Ne demiştik?
Yüksekten.
Ya Abdülbaki demiştik.
Evet, yüksekten al.
Ha, bunu unutmuyoruz değil mi? Ha, ya Abdülbaki. Artık unutmuyoruz. Ezbere geçin arkadaşlar. Rüzgar soruda geldi. Ki nasıl gelecek arkadaşlar? Dediğim gibi şuradan haritalar veya da grafikler bize verecektir. Şu grafikten veya da şu grafiğe gelecek. Burası diyelim ki 1020. Burası kaçtır? 1000'dir arkadaşlar. Bak burası 1000. O zaman demek ki bu rüzgar nasıl gelecek arkadaşlar? Şuradan şöyle gelecek.
Tamam. O zaman demek ki bu nedir? Rüzgar buradan buraya doğru.
Yüksek.
Veyahut da diyor ki arkadaşlar rüzgar hangi yönde eser?
Yüksek basınçtan alçak.
Şu şekilde bize grafikler verir arkadaşlar, tamam mı? Örneğin burası 1030, 1010. O zaman rüzgar buradan buraya.
Buraya.
Rakam büyükse yüksek basınç. Alçaksa alçak basınç.
Alçak
Bak nereden? Ya Abdülbaki'den. Değil mi? Ha, yüksekten alçağa doğru. Bu sefer bize der ki rüzgar nerede? Kuzeybatıdan güneydoğuya doğru eser. Bak yön de aynı bu şekilde bileceğiz arkadaşlar. <clears throat> Peki şu rüzgar bak yüksekten alçağa doğru gelmiş. Bu grafik bize arkadaşlar bu şekil. Hangi yarımkürede olduğunu ifade ediyor? Kuzey mi güney mi?
Kuzey.
Ha niye? Hangi harf?
Yüksek hava.
S harfi var değil mi? S harfi varsa kuzeydir. Terse varsa güneydir.
Güney yarımküre.
Demek ki bu nedir? Yüksekten alçağa gelmiş. Bak şunu da bileceğiz. Yöne bakın. S harfi saat ibresine göre yön alıyorsa biz buna ne diyoruz? Kuzey yarım küre. Peki arkadaşlar basınç, önceki derste basıncı anlattık. Değil mi?
Evet.
S harfi olursa yine ne demiştik? Kuzey.
Kuzey yarım.
Terse olursa güney.
Güney yarımküre.
Eğer diyelim ki soruda bu şekilde olursa bu ayrıntıya iyi dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eğer soruda şöyle bir şey varsa neyi ifade ediyor?
Ekvator. Ekvator.
Bak şuna baktığımız zaman sağa sola sapmamış. Soru gelirse bize der ki bize dünya kendi eksen etrafında dönmediğini varsayarak verilen şekillerde hangisi buna aittir?
Bunlar dönmüyor.
O zaman budur. Bu şekilde bir şekil gördüğünüz zaman ne diyeceğiz? Demek ki dünya kendi eksen etrafında dönmüyor.
Dönmüyor.
Bunu bu şekilde varsayalım, tamam mı? Ha bak burada sapma olmuş değil mi?
Evet.
Ne söyle dünya günlük hareketine bağlı olarak kendi eksen etrafında döndüğü zaman kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede ise sola sapıyor. Burada sapma var mı? Yok. Demek ki eksen günlük hareketi yok. Günlük hareketin diğer ismi neydi? Eksen hareketi değil mi arkadaşlar? Bunu unutmuyoruz. Eksen eğikliği ayrıdır. Eksen hareket dediği zaman günlük hareket.
Evet.
Şu öğrenci bunu. Eksen hareketin sonuçlarından biridir. Öğrenci geliyor. Hocam eksen eğikliği bir şey yok. Ama sana eksen hareketi demiş. Eksen hareketi dediği zaman dünyanın günlük hareketi. Eksen eğikliği dediği zaman o 23 derecelik açıya bağlı olarak meydana gelen fark diyoruz. Var mı sıkıntı? Tamam mı?
Yok hocam.
O zaman devam ediyoruz. Geldik. Bak rüzgarda 1 2 3 tane tam yazdık. Neymiş? Basınç farkı olacak. Ondan sonra nereden artık yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eden hava akımına biz ne diyoruz? Rüzgar diyoruz arkadaşlar. Gelelim. Peki rüzgarı ölçen alete ne diyoruz?
Manometre hocam.
Ha ne diyoruz?
Manometre.
Anemometre diyoruz. Anemometre.
Metre. Tamam. Rüzgarı ölçen alete ne diyoruz? Anemometre değil mi arkadaşlar? Biz neme ne demiştik? Higrometre değil mi arkadaşlar? Bir sürü izobar, izohips değil mi? Bunların hepsine değindik. Niye? Sorularda bazen geliyor. Özellikle öncüllü sorularda, şıklı sorularda der ki rüzgarı ölçen alete higrometre denir arkadaşlar. Ha, ama rüzgar nedir? Anemometre. Peki arkadaşlar, rüzgarın şiddetini ölçüp rüzgarın şiddetini ölçüp daha çok denizcilik alanında kullanılan alet.
Rüzgar.
Biz buna da ne diyoruz? Beaufort diyoruz arkadaşlar. Veya da Beaufort olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Şunu da unutmuyoruz gençler. Sorularda gelirse yine buyur değil mi? Rüzgarın şiddetini ölçüp daha çok denizcilik alanında kullanılan alet ölçüme biz ne diyoruz? Beaufort veya da Beaufort olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bu genel bir giriş konumuz arkadaşlar. Şimdi asıl olay rüzgar biraz daha geniştir arkadaşlar. Hem Türkiye'de hem de dünya bazında ele alacağız arkadaşlar. Tamam mı? Şuna baktığımız zaman o zaman genel bir tanımla arkadaşlar. Şimdi ne diyoruz? Rüzgarın hızını etkileyen faktörler. Bu sorularda çok geliyor. Hangisi rüzgarın hızını etkileyen faktörlerden biridir veya da rüzgarın yönünü etkileyen faktörlerden biridir. O zaman bu iki konuyu iyi bilmekte fayda var diyoruz gençler. O zaman diyoruz ki rüzgarın hızını etkileyen faktörler diyoruz arkadaşlar. Rüzgarın hızını etkileyen faktörler. Bir, nedir arkadaşlar? Basınç farkı diyoruz. Bir,
Basınç var.
basınç farkı. Tamam. Demek ki bizim rüzgar hızını, şiddetini etkileyen birinci faktörümüz nedir? Basınç farkı diyoruz. Sadece şunu bileceğiz. Çok böyle hikaye tarzında değil arkadaşlar. Soruda gelebilecek mantıkla biz bunu kavrayacağız. O zaman diyoruz ki basınç fark arttıkça hız artar arkadaşlar. O zaman diyoruz ki fark arttıkça hız
Artı.
artar. Bak sadece bu. Fark arttıkça rüzgarın hızı ne olur? Artmış olur. Yani şu, bize soruda arkadaşlar grafik verecek. Hangi grafik arasında birbirinde bak başladığı yer bittiği yere kadar gideceğiz. Başladığı yeri bittiği yerden çıkartacağız. Eğer arkadaşlar fark hangisinde fazlaysa o zaman rüzgarın hızı oradan daha fazladır. Tamam mı? Mesela şöyle arkadaşlar iki grafik hemen defterinizde bulunsun. Aynen bu şekilde.
Şurada diyelim ki 1010, burası 1015, burası 1020. Buna A merkezi diyoruz. A merkezi. 1010, 15, 20. Beşer beşer ne? İzobarlar artmıştır. İzohips değil bu. Tamam mı? İzobar. İzohips nedir? İzo eş. Hips yükselti. Eş yükselti demek ki. İzobar eş basınç arkadaşlar. Tamam mı? Gelelim B merkezine baktığımız zaman şöyle bir şey olsun. Burası da B merkezi arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Burası 1005, 1008, 1011. Evet, soru geliyor.
A'daki daha fazla.
Hah, A merkezinde hangi merkezde rüzgarın hızı daha fazla?
5. A'da.
Ha, bak burada da arkadaşlar nedir? 1005 değil mi? Kaçar kaçar artmış?
Üçer gitmiş.
Üçer üçer artmış değil mi? Peki bu kaçar kaçar artmış arkadaşlar?
5, 5, 5.
5.
Beşer beşer. O zaman diyoruz ki A merkezde rüzgarın hızı fazla. Defterinizde aynı şu şekilde yazıyorsunuz. A eşittir hız fazla. Hız fazla. B hız az diyoruz arkadaşlar. Tamam.
Hı hı.
Tamam.
Anlamayan var mı?
Yok hocam.
Güzel, harikasınız. O zaman nedir? Fark arttıkça nedir? Hız da artar arkadaşlar. Gelelim şu tarafı rahmetli ediyoruz. Şimdi 2 diyoruz gençler. Ne diyoruz? Basınç merkezlerinin arasındaki uzaklık veyahut da mesafe diyoruz. Basınç merkezlerin arasındaki uzaklık. 2 basınç merkezlerin arasındaki uzaklık veyahut da mesafe. Diyor ki basınç merkezleri arasındaki uzaklık veyahut da mesafe. O zaman şunu diyeceğiz. İki merkez arasındaki mesafe arttıkça hız azalır. Diyoruz ki iki merkez arası mesafe arttıkça hız ne olur?
Artar.
Hız azalır. Peki tanımda bu şekilde diyor. Diyor ki iki merkez arasındaki mesafe arttıkça hız azalır. Tamam, güzel tanım ama soruda geldi. İki merkez arası mesafe arttıkça rüzgarın hızı azalmasının nedenlerinden biridir.
Mesafe arttıkça ne artar? Sürtünmenin etkisinden dolayı hız azalıyor. O zaman parantez açıyoruz. Sürtünme diyoruz arkadaşlar. Sürtünmeden dolayı. Tamam. Ha, bunu bileceğiz arkadaşlar. Önemli olan noktalar bunlardır arkadaşlar. Şu genel tanımlar herkes biliyor. Biz neyi bileceğiz? Soru nasıl gelir? Biz nasıl bileceğiz? Soruyu veyahut da nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Tamam mı? Buna hakim olacağız. Diyor ki iki merkez arası mesafe arttıkça hız azalır. Niye? Mesafe ne kadar arttıkça sürtünmenin etkisinden dolayı ne yapıyor? Hızını yitiriyor arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir örnek verecek olursak arkadaşlar. Şu küçük minnacık şöyle bir şey alayım. Şimdi arkadaşlar bak. Soru geldiği zaman şu aklınıza gelsin. Mesafe demiş yukarıda değil mi? Herkes buraya baksın. Arkadaşlar mesafe demiş değil mi? Bak rüzgarın çıktığı yer bitiş noktası. Bak burada bir cisim var diyelim bak. Mesafe uzak oldu mu? Oldu. Sürtünmenin etkisine bak. Rüzgar çıktı şuraya çarpa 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 etkisine yapacak? Yetecek. Bitti. Bak yetişemedi. Cisim havaya kalkmadı. Niye? Rüzgar geldi şuralar çarpa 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 hızı bitti bak. Uçmuyor. Ama mesafe yaklaştıkça hız ne olur? Artar. Uçtu mu? Uçtu arkadaşlar. Bu aklınıza bulunsun arkadaşlar. Bak aklınıza sürekli gelsin. Tamam mı? Mesafe nedir arkadaşlar? Mesafe uzaklaştıkça sürtünmenin etkisinden dolayı hız azalır.
Hız azalır.
Yaklaştıkça hız artar.
Artar.
Uzaklaştıkça bak hız azalır.
Azalır.
Yakın değil mi? Daha şiddetli oldu mu? Oldu. Var mı sıkıntı?
Yok.
Hah, harikasınız. Evet, geldik bunu da anlamış olduk. 1. Basınç farkı. 2. Basınç merkezleri arasındaki uzaklık. 3'e ne diyoruz? Yer şekli diyoruz.
Engebeli mi?
Aynen öyle. Yer şekli. Arkadaşlar o zaman yer şekli rüzgarın hızını, şiddetini nasıl etkiler? O zaman şöyle diyeceğiz. Engebeli olan sahalarda hız ne olur?
Azalır.
Azalır. Engebeli olan sahalarda, engebeli olan sahalarda hız azalır. Sebep?
Çünkü
Hocam çarptığı için hocam.
Sürtünmeden dolayı. Yine demek ki burada ne var arkadaşlar? Sürtünme. Sürtünme. Tamam. Arkadaşlar bak. Sürtünmenin etkisinden dolayı rüzgar hızını ne yapıyor? Yitiriyor arkadaşlar. Bak. Şöyle sınıfı düşünsek. Bak. Masalar var değil mi? Masalar arası bomboş. Ben burada hızlı koşabilirim değil mi?
Evet.
Niye? Hızımı engelleyen bir şey olmadığı için. Ama şurada masalar olduğu için düşün, masaların üzerinde bir atlayış, iki atlayış ne yapıyor? Artık hızımı yavaş yavaş kesecek. Rüzgarın hızı da azalacaktır. Veya da şehir merkezleri düşünün arkadaşlar. Şurada boş bir alanda yürüdüğünüz zaman rüzgar çok hızlı ama şehrin içerisine girdiği zaman sanki rüzgarın hızı ne oluyor? Azalır. Niye? Rüzgar geliyor binalara çarpa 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 hızı ne olur? Azalır. O zaman şunu diyeceğiz arkadaşlar. Düzlük Düzlük yani ova. Ovalık, düzlük, ovalık, tamam mı? Veyahut da arkadaşlar denizlerin, okyanuslar yüzeyinde rüzgarın hızı nedir? Fazladır. Düzlük,
Çünkü açık alan.
deniz ve okyanuslar yüzeyinde hız fazladır. Hız fazla. Niye? Düz olan bir yerde arkadaşlar sürtünmenin etkisi olmadığı için rüzgar püfür püfür ne yapıyor? Esiyor arkadaşlar. Anladık mı olayı? Var mı sıkıntı? Yoktur. O zaman arkadaşlar şuradan şöyle Türkiye'mizi şöyle çevirsek. Geçtik. Şu şekle baktığımız zaman Konya Ovası diyoruz. Değil mi? Evet. Haritayı alıyoruz. Konya Ovası arkadaşlar. Konya Ova adı üzerinde düzlük değil mi? O zaman rüzgarın hızı ne olacak? Fazla olacak. Ama biz ne söyledik? Batıdan doğuya doğru gidildikçe ortalama yükseltisi artar. Buna bağlı olarak eğim engebe de artıyor mu?
Evet.
Artıyor. Bundan dolayı Doğu Karadeniz'in bir kıyıları düşünsek, bir de Kuzey Anadolu, Rize Dağları, Kaçkar Dağları söylediğimiz noktalarda rüzgarın hızı ne olacak? Azalacak. Düz hızlı es. Eğim engebe hız azalır. Tamam mı? O zaman demek ki nedir? Marmara bölgesi yine bak Ergene Havzası'na baktığımız zaman düzlük sahaya denk geldiği için burada yine rüzgarın hızı fazla ama şu kesimlerde eğim engebe dağlık olduğu için rüzgarın hızı da ne olur? Azalır. Geldik. O zaman diyoruz ki 4 mü oldu arkadaşlar?
Hı hı.
Bitki topluluğu. Bitki topluluğu. Peki bitki topluluğu yine ne diyeceğiz arkadaşlar? Bitki örtüsü bakımında zengin olan sahalarda rüzgarın hızı yine ne olacak? Azalacak arkadaşlar. Bitki topluluğu fazla olduğu sahalarda hız neymiş? Azalır. Değil mi? Hız azalır. Yine sürtünmenin etkisi var mı? Var. Ya arkadaşlar bak şöyle. Ya az önce Konya Ovası verdik. Konya Ovası hem düz hem bitki örtüsü bakımında nedir? Fakirdir. Orman az mı? Azdır. Ama Doğu Karadeniz'e baktığımız zaman veya da Batı Karadeniz'e baktığımızda orman bakımında en zengin olan sahalar mı? Sahalardır. Orman bakımında zengin olursa rüzgarın hızı ne olacak? Azalacak. Bak bunu da şöyle bir örnekle, güncel bir örnekle arkadaşlar. <clears throat> Diyelim ki iki arkadaş koşu yarışına giriyorlar. Biri düzlük alanda bitki örtüsü bakımında fakir, cılız, bitki hiç yoktur. Orada koşuyor. Biz bazen koştuğumuzda hemen önümüzde 1-1,5 metre boyundaki olan bir yonca tarlası çıkarsa, bak yonca tarlası çıkarsa, O yonca tarlasına girdiğimizde ilk başta hızlı bir şekilde yonca dalıyoruz değil mi? Daldığımız gibi ondan sonra zıplaya zıplaya o ne olur?
Yavaşlayıp
Bitki örtüsü hızımızı yavaş yavaş ne yapar? Keser. En son nefessiz kalırız. Durma noktasına geliriz. Demek ki bitki topluluğu da nedir? Rüzgarın hızı üzerinde etkili olan diğer bir tane faktördür.
azalır.
Rüzgarın hızını ne yapar? Azaltır arkadaşlar. Tamam mı?
Hı hı.
Evet, güzel, harikasınız. Gelelim 5. 5'i de ekliyoruz arkadaşlar. Burada nedir? Dünyanın günlük hareketi arkadaşlar. Tamam. Dünyanın günlük hareketi. Dünyanın günlük hareketi. Günlük hareketi. Evet. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak şunu diyeceğiz arkadaşlar. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak sapmadan dolayı hız azalır. Eğer soru gelirse günlük hareketinin rüzgarın hızı üzerinde nasıl etkilidir? Sapmadan dolayı saptığı zaman sürtünme meydana gelir, hız azalır. O zaman diyoruz ki günlük hareketin sonucunda, hareketin sonucundan hız azalır. Sapma değil mi arkadaşlar? Sapmadan dolayı. Peki bu sapmada hangi kuvvet vardır? Coriolis kuvveti diyoruz. Parantez aç. Coriolis kuvveti. Tamam. Şu aklımızda bulunsun. Evet, günlük hareketin sonucu hız azalır. Sapma hangi sapmadan dolayı? Coriolis kuvvetinden dolayı rüzgarın hızı da burada ne olur? Azalır diyoruz arkadaşlar. Tamam. Evet. Buraya kadar anlamadığınız bir nokta yer var mı arkadaşlar?
Hı hı.
Anladık. Güzel arkadaşlar. Hızın üzerinde etkili olan 5 tane faktörümüz vardı arkadaşlar değil mi? Ne söylemiştik arkadaşlar? Rüzgarın basınç farkı arttıkça hız artar. Fark azaldıkça hız azalır. He, şuna benziyor mu bir? Bir şuraya bakalım arkadaşlar. Şurada hani izohipslerde özellikle eğim engebe dedik ya, birbirine yakınsa bilmem ne, aslında burada mesafe şekilde de öyle. Bak basınç merkezi arasındaki uzaklık. O zaman şöyle bir şey olsa bak basınç merkezi arasındaki uzaklık. Şu grafik de arkadaşlar aklımızda bulunsun.
Bulunsun.
Şöyle bir şey. Şöyle. Grafik net olarak görüyor musun?
Hı hı.
Hah, tamam. Şimdi arkadaşlar bak grafiğimiz bu şekilde. Grafik. Burası aynı 1010 olsun. Burası da dur tam net olsun. Şurada çizsek daha netlik olsun. Geçtik. Biz ikinci maddede söyledik. Basınç merkezi arasında uzaklık arttıkça hız azalır. Mesafe yaklaştıkça hız artar.
Artar.
O zaman şöyle ikinci maddenin grafiği arkadaşlar.
Şöyle bir şey olsa. Bak burası 1010, 1012, 1014. Şu kesim
İkişer gidiyor.
X,
Hı hı.
Y,
Z.
Z merkez. Bak bu grafik ikinci maddeye aittir.
X'de daha fazla.
Peki soru geldi.
Y.
Verilen merkezlerde hangisinde hız fazladır?
Y.
Ha, niye?
Yakın mesafe.
Mesafe yaklaşık mı? Ha. Peki basınç farkı aynı 3 tane izobar var. Fark aynı mı? Aynıdır. Bak burada mesafe yakın olduğu için o zaman ne diyorum? Y eşittir hız fazla.
Fazla.
Hızı en az olan kim? Z.
Z.
Mesafe uzun olduğu için. O zaman Z diyoruz, hız az. Neye benziyor? İzohipslerde biz ne söyledik? İzohips eğrileri birbirine yaklaştıkça eğim artar değil mi?
Artar.
He, o mantık. İzohipsler birbirine yaklaştıkça eğim artar. İzobarlar birbirine yaklaştıkça hız artar.
Artı.
İzobarlar birbirine yaklaştıkça hız, o zaman şurada diyoruz ki izobarlar birbirine yaklaştıkça hız ne olur?
Tar.
Artar diyoruz arkadaş. Bu da not defterinizde bulunsun. Anladık mı olay? Var mı sıkıntı? Allah rızası için.
Yok.
Yoktur. Tamam. O zaman burada kalıyoruz arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek dileğiyle.